Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde komponentler ve varyantları birlikte işleyerek bir çalışma yapacağız, bir örnek yapacağız. Biz daha önceden de varyantların kullanımını sizlerle beraber geniş bir şekilde işlemiştik. Burada da bir buton örneğiyle bunu zenginleştirmeye çalışacağız. Sonraki derslerimizde bir akordeon menü örneğimiz var. Orada da yine varyantlar ve komponentleri kullanarak bir uygulama yapacağız. Evet, şimdi ilk önce çalışma alanıma bir buton oluşturarak başlayacağım. Bu arada benim çalışmamda bir tane frame var. 600'e 350 boyutlara sahip durumda. Yazı aracını aktif hale getirerek şu alana buton diye yazıyorum. Bunun üzerinde sağ tıklayıp çıkan seçeneklerden Frame Selection seçtim. Arka plan rengi olarak buna beyaz vereceğim. Şuradaki beyazı aktif hale getiriyorum. Aynı zamanda buna Auto Layout özelliğini de atadım. Auto Layout özelliği sayesinde istediğimiz şekilde padding ve marginleri de ayarlama şansına sahip oluyorduk biliyorsunuz. Ben yukarıdan ve aşağıdan 10 piksel, sağdan ve soldan da 20'şer piksellik bir atama gerçekleştireceğim. Değerlerimi bu şekilde de girebildiğim gibi şöyle de yapabiliyorduk. Onu da yine tekrar etmiş oldum. ESC diyerek bu alandan bir kurtuldum. Frame'imi seçili hale getirdim. Şu alana tıklıyorum. Buraya yukarıdan ve aşağıdan 10 piksel diyorum. Virgül koyup sağdan ve soldan da 20 piksel boşluk olmasını istiyorum ve Enter tuşuna bastım. Şu an işlemim gerçekleşti. Belki bunu biraz daha artırabiliriz. 10'a 20 değil de 15'e 25 gibi bir değer verebiliriz. Evet, böyle olsun arkadaşlar. Arka plan rengi olarak da belki mavi tonlarında bir renk ataması gerçekleştirebiliriz. Yazı rengi olarak da beyaz veriyorum. Evet, ilk butonumuzu şu an için biz oluşturmuş durumdayız arkadaşlar. Buradaki butonum için şöyle diyeceğim. Butonuma mesela primary buton diyebilirim veya secondary diyebilirim. Primary diyelim. Birden fazla özellik ekleyeceksek eğer bu alanda slash koyarak herhangi bir şey yazabiliyoruz. Diyelim ki large özelliği de olsun. Üçüncü olarak ilk hali de default olabilir. Burada default diyelim. İlk butonumuz bu şekilde kalabilir. Bundan bir kopya üretiyorum. Ctrl ve D tuşuna bastım. İkinci üretmiş olduğum bu butonun default özelliğini değiştireceğim. Burada hover diyorum. Burada bir renk değişikliği yapacağız. Arka plan rengini değiştireceğim. Biraz daha koyu bir renk veriyorum. Üzerine geldiğimizde bu şekilde olmasını istiyorum çünkü. Burada hover diye özelliğimi de değiştirdim. Şunları kapatalım. Bundan da bir kopya üretiyorum. Tıkladığımızda, yani press olduğunda daha doğrusu, biraz daha koyu bir rengin olmasını sağlayacağım. Evet, bunun için de buraya press yazabiliriz veya pressed diyebiliriz. Yanlış yere yazdım bu arada arkadaşlar. Hemen şurayı değiştiriyorum. Pressed diyelim. Son olarak bir kopya daha üretiyorum bundan. Ctrl ve D'ye bastım. Burada da click diyeceğim. Yani tıklanmış olduğu durum olacak. Click olma durumunda da biraz daha açık bir renk olabilir. Bunu sağlayalım. Buradaki rengi değiştireceğim arkadaşlar. Eyedropper alıyorum. İlk halinden bir kopya aldım ve biraz daha bunu açıyorum.
Evet, böylelikle 4 durumu da biz oluşturmuş olduk. Bunları bir komponent haline dönüştürüyorum. Hepsi bir komponent olsun. Daha sonra bunların varyantlarını tanımlayacağız. Bunların hepsini birlikte seçerek bunları bir combine haline getiriyorum. Combine as variant dedim. Evet, şimdi bu asset panelimize oluştu görmüş olduğunuz gibi. Bunu ben çalışma alanıma sürüklüyorum main frame'in içerisine. Hatta bunu dikeyden ve yataydan da bu alana göre ortalayalım arkadaşlar. Evet, şu an ortalamamız bitti. Bunun gibi 3 tane daha kopya oluşturuyorum. Sağ tarafa doğru ve diğer taraflara doğru ikişer tane daha kopyaladım arkadaşlar. Çünkü 4 durumumuz var. Şöyle bunu biraz aşağı doğru çekelim. Bu frame'in ismini default olarak değiştiriyorum. Bu alanlarda düzenli bir şekilde olsun. İkincisi hover olacak. Yani üzerine geldiğimizdeki durumu temsil edecek. Üçüncüsü mouse'un tuşuna basıp bırakmadığımızdaki durumu, yani press hali ve son olarak click, yani tıklama durumundaki halini göstereceğiz. Evet, şu an 4 durumu da tanımlamış olduk. Yapmamız gereken buradaki butonların şekillerini değiştirmek. Hover özelliğini seçiyorum. Bunların hepsi yine large buton olarak bu şekilde kalabilir. Buradan hover'ı tanımladım. Çünkü başka seçeneğimiz yok arkadaşlar burada. Eğer small veya medium gibi seçeneklerde olsaydı bu alanda tanımlayabilirdik onları. Üçüncüsü için click işlemini tanımlayacağım. Buradan click'i seçiyorum. Ve son olarak burada da press özelliğimizi aktarıyoruz. Yapmamız gereken şimdi prototype işlemlerini gerçekleştirmek olacak. Bu alandan sağ tarafa doğru öncelikle bir sürükleme gerçekleştirdim. Burada on click değil de while hovering, yani hover özelliğini seçiyorum. Burası Smart Animate olarak kalabilir. Buradaki değerler uygun gözüküyor. Şimdi aynı şekilde buradan da press özelliğini tanımlıyorum. Yani press özelliğine bir prototype işlemi gerçekleştirdim. On click olan yeri de buradan while pressing olarak değiştiriyorum. Diğer seçeneklerimi aynı bıraktım ve en son olarak da buradan hemen sol tarafa doğru bir prototype işlemi gerçekleştirdim. Burada da yapmam gereken işlem click işlemi olacak arkadaşlar. Navigate to olduğu gibi kalabilir. Zaten bu default olarak click geliyor. Burayı şimdi olduğu gibi bırakabiliriz. Şimdi test işlemlerini yapalım. Play düğmesine basıyorum. Evet, ön izlemem yüklenmeye başladı. Figma'nın yeni güncellemesiyle beraber gördüğünüz gibi loading olayı da biraz daha güzelleşmiş durumda. Evet, ilk önce hover özelliğini test edelim. Üzerine gidiyorum. Evet, bu şekilde gözüküyor. Şimdi tıklama işlemini yaptım fakat bırakmadım. Biraz daha koyu bir halde ve en son bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da en açık haline dönmüş oldu. Evet, burada çok basitçe bir örnek yapmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Burada komponentleri ve varyant oluşturmayı, aynı zamanda combine komponentleri de tekrar işlemiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.